Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisiniz. Beni soracak olursanız hamdolsun ben de iyiyim. Şöyle ne yapıyorum? Kahvaltı hazırlamaya başladım arkadaşlar. Şöyle çocuklar benden kızartılmış e, peynir istediler. Yumurtalı peynir yapacağım. Şöyle peynirimiz Siverek peyniridir arkadaşlar. E, Siverek peyniri eritilmiş peynirdir. Şöyle görüyorsunuz. Yıkadım. Şöyle ürük de var içinde. Bu peyniri kız kardeşim Esma yapmıştı bize. Buradan da ona selamlarımı gönderiyorum. Kesesine bereket diyorum. Ee, şöyle ilk önce peynirimi e, dilimleyeceğim. Küçük küçük şekilde dilimleyeceğim arkadaşlar. üç tane de yumurtam var. Şöyle tavamı aldım ocağa. üç dört yemek kaşığı sıvı yağ bıraktım içine. Şimdi altını açacağım. Elektrikler kesiktir diye ocağım açılmıyor. Şimdi ocağımı yakıp yapmaya başlayacağım. Şöyle ocağımı açtım. Yağımız güzelce ısınsın. Ondan sonra peynirimi ilave edeceğim. Şöyle peynirlerimi de dilimledim arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle yağımız ısındı arkadaşlar. İçine ilave ediyorum. Şöyle yüksek ateşte kızartacağız arkadaşlar. Yoksa kızarmıyor. Şöyle peynirim kızardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. Şimdi ocağın küçük gözüne aldım. Çünkü ilk önce e, yüksek ateşte kızartmam gerekiyordu. O yüzden kızardıktan sonra bu tarafa aldım.
Şimdi yumurtalarımızı çırpıp üstüne ilave edebiliriz. Şöyle peynirimiz güzelce kızardı arkadaşlar. Yumurtalarımı da güzelce çırptım. Şimdi üzerine ilave ediyorum. Bu arada tuz koymadım yumurtalara çünkü peynirim tuzludur. Tuzlu peynir olduğu için yumurta ilave etmedim arkadaşlar. Şey, tuz ilave etmedim. Şöyle yumurtalarımız da pişsin. Aralarını şöyle hafifçe açıp yumurtaları da pişireceğiz arkadaşlar. Yumurtalarımız da pişti. Şimdi altını kapattım. Artık yumurtalı peynirimiz servise hazır. Şöyle görüyorsunuz. Bu arada bu peynirin özelliği budur arkadaşlar. Diğer peynirleri, marketten aldığımız peynirler böyle güzel kızarmıyor. Sadece Siverek eritilmiş peyniri bu kadar güzel kızarıyor. Onu da bildireyim bu arada. Açıklama yapayım sizlere.
Evet arkadaşlar, inşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.